Başladım galiba sen şeye.
Çıkış yapmış bir 5 dakika.
Bizden fazla şey var.
Evet. Sayın Valim, bunda 750 kilo alıyorduk normalde her sene. Bunda 1 ton 900 kilo, 1 ton arası
En dibinden.
Şöyle.
Evet. Ömer sen bir gir, ben mi gireceğim?
Evet.
Son yıllardaki teşvik politikamızda gerek Tarım Bakanlığımızın, hükümetimizin gerekse yerel imkanlarla, il özel idaremiz imkanlarla yaptığımız teşvik ve desteklerle vilayetimizde neredeyse unutulmaya yüz tutmuş olan Konuralp pirincinin ekim alanını %60'dan fazla artırdık. Bu sene için 2100 dekarı aşan bir alanda çeltik tarımı yapıldı. Orta vadeli hedefimiz inşallah kısa bir süre içerisinde 4000 dekarlara çıkartabilmek. Konuralp pirinci coğrafi tesciliyle vilayetimizin tarımı açısından oldukça kıymetli ve stratejik bir ürün. Bu tarlada hasat yapıyoruz. Bu tarladaki yaptığımız hasatın diğer bir yönü ise damlama sulama sistemiyle bu sene ilk defa pilot uygulamasını yaptık. Damlama sulama sisteminin ne farkı var? Tarlada ihtiyaç duyulan suyu %60 oranında tasarruf sağlamakta ve de başaklar daha dolu olduğunu gördük. Normal şartlarda dekar başına 750 kilo civarında çeltik alırken damlama sulama sistemiyle yapılan yerde 900 ila 1000 kilo arası beklentimiz var.
Konuralp pirinci bizim çok kıymetlimiz Düzce için. Coğrafi işaretini aldığımız, tarihin, ataların bize mirası kıymetli bir ürün. Ne yazık ki bundan yaklaşık 5 yıl kadar önce burada bir kurutma tesisi, bir paketleme tesisi olmadığı için üretim maliyetleri artıyordu. Ve biz o dönemki şartlarda markadan aldığımız ciddi bir destekle ilimize bir kurutma tesisi ve bir paketleme tesisi kazandırdık. Üretim maliyetini düşürmek anlamında son derece kıymetli bir yatırım oldu şehrimiz için. Bununla birlikte şu an yaklaşık %60, %70 ekili oranı arttı.
Tarımla teknolojiyi bir araya getirdik. Geleneksel tarıma göre daha fazla damla sulama sistemiyle ve drone'la tohumlama, drone'la ilaçlama ile birlikte %25 daha fazla ürün elde ettik.
Nasılsınız?